Ustam çağırır da ben gelmez miyim?
Ay sen çok yaşa mi?
Açın şu kapıyı! Açın dedim, çabuk! O sefil Türkmenin peşindeyim.
Derdini yarın dinlerim Kiryosalyon, şimdi sırası değil. Hadi bakalım. Yenişemediğimiz cenklere.
Dostluğa, kardeşliğe Hammer Usta.
Hanginiz daha kuvvetlisiniz merak ediyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Bundan sonra ustam adın Ahmet. Ahmet Turani olsun.
Ben de sana evlat, büyük, cesur, kahraman anlamına gelen Battal adını veriyorum. Bundan böyle adın Battal Gazi diye anılacak.